Arkadaşlar merhaba. Dövme silme için yazı paylaştım. Bir ay önceden, 1,5 ay önceden haber veriyorum. Yılbaşından sonra silme ücretlerine zam gelecek, bilginiz olsun. Paket olarak seans alanlara bu zam geçerli olmayacak. Çünkü onlar paketlerin ödemesini yapmış oluyor. Onlar seanslarına aynı fiyat üzerinden gelebilir. Ama seans seans işleme giren müşterilerimiz için geçerli bu zam olayı. Sizin için de şunu söyleyebilirim. İsterseniz bugünkü fiyatınız üzerinden paket alabilirsiniz. Atıyorum dövmeniz 10 seans görecek. 10 seanslık paket. 5 seansta 5 seanslık paket. Bu şekilde yaparsanız zam olayı size de yansımaz. Bu söylemlerimi dikkate alırsanız sevinirim. Çünkü bana gelip de yılbaşından sonra bir ay iki ay sonra benim ücretim bu kadardı demeyin. Her şeye gelen zam buna da geliyor maalesef. Önceden gelmiyordu ama gelmek zorunda. Çünkü 3 sene 5 sene öncesi atıyorum müşterim gelmiş 100 TL seans ücreti veriyormuş. Şimdi hala o 100 lirayı bana uzatıyor. Buna hiç gerek yok. Yani birbirimizi kırmayalım. İsterseniz başka yerde de işleme girebilirsiniz. Hiç, hiç problem yok. Çünkü diğer yerlere göre ben zaten uygun tutmaya uğraşıyorum. Ama benim de kendimi kollamam gerekiyor biraz. Görüşmek üzere.